Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizinle beraber şans blokları açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir önceki bölümde ee, bu neden sarı betonmuş? Ha. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki bölümde sarılara geçmiştik. Ve tabii ki T N T gitti. Ve arkadaşlar tabii ki de sarılardan devam ediyoruz. Hemen şuraya, şuraya koyayım da düşmeyeyim yere ya vallahi. Şuradan şöyle. Lan yanlış koydum. Neyse bir şey olmaz. Şöyle şöyle. Bir de şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bölümde sarılardan devam edeceğiz. Sarıları bitirmeye çalışacağız. Anne laf çıktı. Hemen şu bir dakika şunu koyayım da. Kırmızı kum. Hiçbir işe yaramıyor şimdilik arkadaşlar. E, boşluk bir yere koyarsanız yere düşüyor. O yüzden yani hiçbir işe yaramıyor. Annem! Lan sen kimsin? Bir dakika yanlış yanlış ya. Heh, şimdi öldüreceğim seni. Sen kimsin ulan? Aha boğuluyorum. Boğuluyorum. Ah ah. Arkadaşlar boğuluyorum. Ay arkadaşlar boğuluyorum. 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 Ah, oh, ah, arkadaşlar son anda kurtuldum, boğuluyordum ya. Çok kötü bir şey geldi gerçekten. Boğuluyordum az kala. Son anda arkadaşlar çık çıkmayı başardım da ne çıktı? Hiçbir şey. Bir bakalım envanter bize. Evet. Blaze çubuğu çıkmış. Bir de büyülü blaze. Ateş boyutu. Vay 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 vay. Hemen şunun yerine alayım. Ateş boyutu. Ne işe yarayacak ki şimdi bu? Neyse şunu, şununla kırmaya devam edelim, devam edelim arkadaşlar. Lan alamaz. Olamaz. Öleceğim. Kaç. Öleceğim. Öleceğim. Aha bir şey daha çıkmış. Öleceğim. Öleceğim. Olamaz. Kaç. Kaç. Olamaz arkadaşlar. Çok kötü bir şey çıktı. Kaç. Kaç. Gelmiyorlar değil mi? Bir bakayım. Anne arkadaşlar gelmiyorlar. Lan ne kötü bir şeyler lan bunlar. Kaç la kaç kaç. Neyse kaçmayayım ya da. Aynen kaçmayayım ya da.
Gittiler mi ya acaba? Bir bakayım, göz atayım. Aynen arkadaşlar, gitmişler. Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey çıktı. Sinir bozucu muydu neydi ismi? Aha hız. Arka oha. Oha. Hadi lan. Bir dakika. Oha. Oha ne kadar hızlı gidiyorum. Oha ya. Nerede doğdum? Evet, her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Arkadaşlar gerçekten çok ama gerçekten diyorum çok hızlıydım ya. Nasıl gittim öyle arkadaşlar? Öldüm bir de ya. Her zamanki gibi oldu. Aha ölmedim valla. Her zamanki gibi e, yine ekran karan karaldı. Karanlık oldu. Aha düştüm. Arkadaşlar birden sandım ki şey olarak düşeceğim yere arkadaşlar. Gerçekten ama çok ama çok ama çok ama çok hızlıydı arkadaşlar. Arkadaşlar modlu Survivor gelsin mi? Lütfen bunu yorumlara yazabilir misiniz? <clears throat> Bir bakalım ne çıkacak içinden. Açılıyor. Server dondu. Olamaz. Server dondu. Arkadaşlar bir önceki bölümde çok kötü trollenmiştim. Oha be. Oha ne güzel bir şey çıktı ya. <clears throat> Arkadaşlar ne güzel bir şey çıktı gerçekten. Keskinlik. Bakalım. Keskinlik beş. Ateş boyutu bir. Geri tepme iki. Uy uy uy. Vallahi uy. Yani başka diyecek sözüm yok. Arkadaşlar ya vallahi oy oy. Ne güzel bir şeyler çıkmış. Oy. Şunları hemen şuraya koyayım da. Şu koruma. Koruma kaç? Koruma dört. Dikenler üç. Koruma dört. Dikenler üç. Sanırım hepsi aynı. Bir bakalım. Aynen arkadaşlar hepsi aynı. Aynen aynen hepsi aynı. Arkadaşlar ne güzel bir şey çıktı lan. Oh oh oh. Artık bunlara ihtiyacım yok. Büyülü artık zırhlarım. Dakika yanlış koyamadım. Heh, şimdi koydum. Arkadaşlar ya. Siz, siz hiç hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü be? Küçücük sandıktan böyle bir şey çıkma şansı var mı be? Bence yok arkadaşlar. Yani bence yok. Aha burada bir şey var. Bu ne? Anya patladım la. Anya patladım la. Ya of, kandım bir de ya bunlara.
Patladım, olamaz ya. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar yine çok kötü trollendim ama en iyisi ise bu eşyalar çıktı arkadaşlar. Bir de şu kılınç en iyisi. Keskinlik beş ne demek be? Vay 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 vay. Demek keskinlik beş de çıkma şansı var, varmış. Vay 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 yani. Başka söylenecek söz yok. Bir de şunları yapmak var ya. Neyse şu, şöyle ikili ikili devam edeyim. Aha koydum yanlış. Hemen kırayım. Çok geç, çok ol, çok olmasa da biraz geç kırılıyor. Çünkü arkadaşlar bu beton sarı sarı beton. Bakalım. Aynen sarı, sarı beton. Doğru söylemişim. Ne kadar kaldı daha? Hiç, çok az kalmış. Evet yine yanlış koydum. Bir de bunları kırmakla uğraşıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi e, Modlu Survival gelsin mi? Lütfen bunu yorumlara yazabilir misiniz? Gelsin derseniz yani çekerim. O ne lan? O ne? Kaç lan. Kaçma da. Lan siz, siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Anya gezemiyorum la. Anya öleceğim la. Kaç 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 kaç. Anya gittiler mi la? Anne arkadaşlar çok kötü bir şey çıktı. Ve her zamanki gibi kazma yoğunluğu. Neden bu kadar çok veriyor ki? Bir de arkadaşlar bunu yarım saat kırmakla uğraşacağım. Kazma yoğunluğu neden veriyor ki? Neden ama neden? Oh. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni desteklemek için kanalda abone olmayı, olmayı unutmayın lütfen. E, yarım saat oldu. Neden kırılmıyor ki bu? Huh. Yarım saat geçti aradan. Aa yeter. Arkadaşlar aranızdan e, yanlışlıkla yaptım. Olamaz. Arkadaşlar aranızdan e, Brawl Stars oynayanlarınız varsa lütfen e, I D'nizi yorumlara yazın. Yani Brawl Stars oynayanlar I D'sini yorumlara yazsın. Ki e, on, ikimiz de oynayabiliriz. Yani nasıl söylesem e, I D'sini bana yazanlara arkadaşlık isteği gönderirim. Ve oynarız. Yani kim yazmışsa oynarız. E, altı bin kaç kupayım arkadaşlar? E, altı bin altı yüz seksen kaç kupayım? Unuttum. altı bin altı yüz kaç seksen kaç kupayım? Yani onu da unutmak olmaz ki. Neyse arkadaşlar kazma yoğunluğu verdi. Çok kötü ya. Neden verdin ki? Bir de şunu kırmakla uğraşmayacağım.
Şöyle şuraya da koyalım bundan. Evet. Şuraya da geçmiş bulunduk. Ne kötü durdu lan. Bir dakika hemen şuraya düzenleyeyim bir. Gerçekten çok kötü durdu arkadaşlar. Kaç dakika kaldı? iki dakika. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım. Kazma yoğunluğu bittikten sonra devam edeceğim video arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıldım. otuz, otuz altı saniye var arkadaşlar. O anda da e, bir şeyler anlatayım yani. E, nasıl? Ya yeter şu kelimeyi demek istemiyorum. Nasıl söylesem, nasıl söylesem, nasıl söylesem. Fi, e, fıkra anlatacağım arkadaşlar size. Bir gün e, bir tane adam varmış. Kafasına bıçak düşmüş. Neden ölmemiş? Lütfen yorumlarda bunu e, bu sorunun cevabını yorumlara yazabilir misiniz? Bir de unutmayın ha, şeyi de yazın arkadaşlar. Ve bitiyor kazma yoğunluğu. Modlu Survival gelsin mi? Yani he, şimdi bitti. Evet, kazma yoğunluğu bitti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alamaz. Kafama bir şey mi düşecek? Yo. Arkadaşlar iyi ki kılıcım var. Bunları takır takır kıracağım, kıracağım ve kırdım. Gerçekten iyi ki kılıcım var arkadaşlar. Ne çıktı? Lav. Elma. Bunlar mı çıktı? Gerçekten mi? Şaka olmamalı. Bu şaka olmamalı. Neyse arkadaşlar aşağı geçelim. Ee, buradan da birkaç tane şans bloğu kırdıktan sonra videoyu bitireceğim. Yine mi aynı şey ya? Gıcık oluyorum ya buna. Gerçekten arkadaşlar çok gıcık oluyorum. Üçüncü defa çıktı. Bir de bir önceki bölümde falan çıkmış arkadaşlar bundan. Üçüncü defa yani toplam. Ne çıktı? Bir şey çıkacak ama ne? Bazen de hiç görünmüyor ne çıktı. Gereksiz şey çıkmış ama neyse. Evet, e, son bir tane. Anam. İyi ki buradayım, buradaymışım be. Vallahi iyi ki buradaymışım. Yoksa arkadaşlar gitmiştim. Gerçekten gitmiştim. Hemen şu, şunu da kırayım. Geliyorum. Yanlış blok. Geliyorum. Ya, yine olmadı. Hemen şöyle yapayım da. Evet, geliyorum oraya. Arkadaşlar son, son şans, son şans bloğu, evet kırdım. Ne çıktı? Anam, T N T patlıyor. Oh, ölmedim arkadaşlar. T N T patladı, ölmedim. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bir daha e, video ben e, ilk önce duyurularımı yapayım. Video beğenseniz beğenmeyi ve beni desteklemek için kanala da abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Yani bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.